Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanını canlı yayında şans merkezimizde yaşayacağız. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayına şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemizde şu anda tüplere yerleştirilmiş altmış adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto'da büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden altmış toptan altı şanslı numarayı makinemiz sizin için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen altı şanslı numaradan altısını da bilmeniz gerekiyor. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de Süper Loto'da ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sıra geldi büyük ikramiyeyi açıklamaya. Bu akşam Süper Loto'da büyük ikramiye iki milyon üç yüz altı bin iki yüz yetmiş sekiz T L. Saatler yirmi bir otuz iki. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki altmış topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara elli sekiz. İkinci şanslı numarada sıra elli dokuz. Hemen üçüncü şanslı numara için makinemiz toplarını bir kez daha karıştırıyor. Ve üçüncü şanslı numara kırk iki. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü bütün oyunlarımızda, bütün o büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara? Şimdi makinemiz bizlere söyleyecek. yirmi iki. Hemen bir önemli hatırlatma daha. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Heyecan giderek artıyor. Sırada beşinci şanslı numara var. dokuz. Bu büyük heyecanda son şanslı numarada sıra. Saatler yirmi bir otuz beş. Canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekiliş heyecanı için makinemiz toplarını son kez karıştırdı. Altıncı şanslı numara on beş. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım.
dokuz, on beş, yirmi iki, kırk iki, elli sekiz, elli dokuz. Makinemiz tarafından belirlenen altı şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Büyük ikramiye iki milyon üç yüz altı bin iki yüz yetmiş sekiz T L. Süper Loto'da bu akşam. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da Süper Loto çekilişi heyecanını canlı yayında şans merkezimizde sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat yirmide on numara, yirmi bir otuzda da tarihin en yüksek ikramiyesi için çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı yine canlı yayında şans merkezimizde sizlerle olacak. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.